Başladı. Şimdi seni şöyle bir atalım. Ne oluyor lan? Tavuklar kafayı yedi. Heh. Çekelim. Bekletmeyelim kimseyi. Güzel. Çalış çalış olmayı, cepte para kalmayı. Ayın sonu gelmez mi? Seni alırsak ne oluyor? Güzel oluyor. Erken açalım biraz. Şunu da elden çıkaralım. At gitsin. Ay. Hadi ama sıra gelsin. Niye sıra gelmiyor? Gelsin artık. Heh. O taşları işte. Okey dursun şimdilik. Bir 13 sallayalım. İşlek bir taş gelirse kazanırız. Tabi birisi bitmezse.
Galiba kazandık. Bitmezse. Hı. Şimdi önce şu taşı işleyelim. Şuraya bir. Şöyle bir bitelim. <laughs> Alkış, alkış. Yeni oyun. 5 saniye içinde başlayacak. 5 saniye içinde başlayacak. Başladı. El güzel ha. Çift gitsem yok. Çift yok. El güzel. Güzel. Şu birden başlayalım bir. Aa, atamadım. Birden başlayalım bir. Bir atıyor. Birle devam edelim bakalım. Bu bir de gitsin. Bizde birler acı. Birdir, birdir. Birdir, birdir diye oyun vardı ya. Birdir, bir midir? Öyle bir şey de hatırlayamadım tam. Zorla çifte götürmeye çalışıyor. Baksanıza. Hem de yüksek rakamlar yani. Üçtür, beştir. Dünya hoştur. Hadi bakalım. Deminki oyunu kazandık. Eh. Bakayım beynimi yormadan işe yaramıyormuş. Sen işe yarıyorsun ya. Üf be. Şunu bir atalım. Bir tur daha dönelim. Oo, hoş geldin Mustafa. Nasılsın? Bildirim gitmedi galiba yine. YouTube çok fazla yer açıyorum diye bana şey mi uyguluyor acaba? Eksi tarife mi uyguluyor? Ne yapıyor? <laughs> Keşfete düştü. Harbi mi? Orada mı karşına çıktı?
Vay be. Yayınıma gelmiyorsun ama keşfetti. Vay <laughs> yok be. Şimdi seriyi açalım bir. Hop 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 yavrum. Şunu da atalım. Ama 101 pek izlemiyor herhalde millet. Kimse gelmiyor. Yok be Mustafa, ben takılıyorum. Olur mu? Bakacaksın, farklı yayınlar olabilir. İzlemek isteyebilirsin. Ama ben pek izlenmelik bir şey görmedim yani. Hani benimki böyle izlenmelik diye demiyorum da benim gördüğüm kadarıyla çok bir şey görmedim. Bir tane doğayı çeken abi vardı. O fena değildi. Ne bu? Dis mi atıyorum buradan YouTube canlı yayın alemine? <laughs> Adam en son uyuyordu. Hala uyuyor mu ya? Evet. Bakalım. Şu 13'ü de salla yokla bir tane. Aa, çift aç. Kazanırız herhalde. Aynen. Sergen Yanıklar ismi. Peş peşe ikidir kazandırıyorum. Bakalım ne zaman bırakacaklar odayı. Çekmene gerek yok. Rahatsız olmam. Mustafa. O el yine iyi. Hoş geldin Hüseyin. Dur la, taş çekmedim. Nereye atıyorum? Heh, çiftim çok mu ya? İki tane var. İki tane var. El ne kötü ne iyi. Düzelmeyecek bir el değil. Bakalım ne olacak? Hı. Aslında 3'te kalsa iyi de neyse atalım. Çalış çalış olmayı, cepte para kalmayı, ayın sonu gelmeyi. Sizce şu an takipçi sayım kaçtır? Hadi bakalım. Doğru tahmin gelecek mi?
Ya sen şaka mısın? Sen şaka mısın? Şaka mısın? Şaka. Efendim Hüseyin. Sohbet yayını açtım, gelmediniz. Kimse gelmedi. 101 oynuyorum. Sen ne yapıyorsun? Mecbur açacağım şimdi. Düşük atalım, bir tane sallayalım. Sıcak ya. Azerbaycan'da mı sıcak? Demek ki gelmedi yani. Bildirim gelmiyor. Anlamadım ki, bir sıkıntı var. Güncelleme var mı diye baktım, o da yok. Bildirim düşürtmüyor. YouTube'un da ne biçim algoritması var? Oy, bana dönse var ya kazandık ha. Döndür lan döndür. Hadi bitirmeden döndür bana. Gerçi yine kazanıyoruz mu acaba? Evet. Günaydın Miu. Günaydın Miu. Komik geldi. Kazanmışızdır herhalde. Bildirimleri açmayanlar değil de gitmiyor gitmiyor. Bir sıkıntı var. Peş peşe 3 eldir kazanıyorum ya. Bu ne? El çok kötü gelene kadar çıkmıyor ya. Çalış çalış olmayı, cepte para kalmayı. Evet. PUBG yayını açtık ya. Sohbet yayını da açtık. PUBG açarım gene. Şarjım var. Biraz kafa dinleyeyim dedim Miu. Birazdan açarız belki. Muhtemelen. Hayırlısı. Yani 4 çiftimiz var. Ama onun bir çifti daha yok.
Ay ay. Biraz evin boşalmasını bekliyorum. Ev kalabalık arkadaşlar. Ev kalabalık olduğu için rahat rahat konuşamıyorum, edemiyorum, bağıramıyorum. Şimdi yüksek sesten konuşmam gerekecek PUBG'de. Ne oluyor ne bitiyor diye odaya gelmesinler. Çifte giden olur belki, şunu atalım. Birazdan boşalacak. Beşler üçler. Eh, ne atalım? 4 atalım, 4. Harbi mod gitti ya. O da biraz canımı sıktı. Tam alışıyorsun, mod gidiyor yani. Yarın geliyormuş ama evet. Çalış çalış olmayı. Evet maalesef. Hayır hayır, geri bırakma. Neyse geri bırak. Olmadı. Olmadı, yapamadık. Seviye aç. Şunu at. Bilmiyorum ki gelir mi? Gelirse diyeceğim ama ben oynayamam. Uyuyacağım. Yarın iş var. Artık yarın işten gelince diyelim. Ne gibi? Sıkıntısı ne? Hadi lan. Gelsin de bir konuşun. Bu ne lan? Hiç durmadan kazanıyoruz ha. Peş peşe 4 el oldu. El kötü gelirse çıkacağım. Aa harbi mi? O zaman güzel. Ben onu sevmiştim. Aha kötü geldi. Çift de mi yok ya? Ama iyi çektik. Dur bakayım. Hallederiz Hüseyin, hallederiz.
Bu son oyun olsun. Buradakiler abone zaten. Keşfete düşerse dersin. <laughs> Buradakiler abonedir zaten. Hüseyin'im. Bu oyundan sonra çıkıyorum ya. Hadi bakalım. Hiç bu kadar peş peşe 4 oyun kazanmayı beklemiyordum ama şimdi biraz batırıyoruz galiba. Evet, batışa geçtik. En kötü gelmeye başladı. Miu. <laughs> Kedi geliyor aklıma miu derken. Miu. Beni fena taşladı eleman ya. Bu ne? Toparlanmaz daha bu el. Umarım bizim partner açar. Ondayız yani. Benden ekmek çıkmaz. Arkadaşlar 4 eldir kazanıyoruz. Bir oyunda gitsin. Dışarıda Miu görünce sinedeki Miu. Canlıdaki Miu ha. Harbi mi? Aslında çok basit de değildir. Çok basit diyecektim de. Yok, basit değil. Hadi benim partner aç da kazanalım. Merhaba Akide, hoş geldin. Şimdi anlatmaya kalksam çok karman çorba kaybettik. Aa, size söz. El kötü gelirse direkt çıkıyorum. Size söz, yine baharlar gelecek. El kötü kötü geldiği anda çıkıyorum. Kapatıyorum. Çok iyi geldi be. Ama iyi geldi arkadaşlar. Çok iyi geldi. Şimdi bunun peşine sohbet mi açalım yoksa sohbet muhabbet yoksa PUBG yayını mı açalım? Korku yayını da olabilir de bu saatte gider mi pek bilmiyorum. Hoş geldin Mustafa. PUBG, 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 PUBG aç.
En nasıl? Teşekkürler. <laughs> Muazzam ya. Çok erken açtım ama açacağım. Seni de atalım. Aa. Aa. Ne yapacağım RP'yi alıp şu an ya? Kim uğraşacak onunla? Oo. Kazanıyor muyuz? Aa. Berbat ya. Tebrikler. <laughs> İyi. İyi mi? Okey, burada mı kullanılacak gerçekten? Biri açarsa biterim muhtemelen de kimse açmıyor. Hmm. Tüh, tüh. Belki açarlar, şunu atayım. Dın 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 dın. Bitiyor birkaç dakikaya. Normalde açılmasını isterler ama ben açılsın istiyorum ki belki biterim. Ben de iki tane RP açtım. Hayırlı olsun. Hadi be, azıcık seri ya. Çok yavaş ilerliyor masanın hızı. Birazcık seri oynasalar. Ne yapacak şimdi? Mecbur indireceğiz. Şimdi indireceğiz. Elimde azıcık taş kaldı. Bizim orta açmazsa kazanırız. Daha adam ya açarsa. Açmadı, tamam, kazandık.
Çıkıyoruz. O zaman arkadaşlar bir şey demiyorsanız ben kapatıyorum. Mümkün olan en kısa zamanda da yayına tekrar geliyorum. Kendinize iyi bakın. Buradan nasıl geçiş yapacağım oraya? Sıkıntı oluyor. Kapatıp girmem lazım. Hüseyin, niyetimi hemen getirmek ama işte böyle deyince belli olmuyor. Hayır hayır. Geleceğim zaten diyorum. Geleceğim de burayı kapatmam lazım oraya gelmem için. Yani yayını. Heh, hemen demiyorum ama yine bir içeriye bir bakarım, göz kulak olurum ne olmuş. Göz kulak gö <laughs> Dur, nasıldı? Göz kulak atarım ha. Tamam. Hoşça kalın, gidiyorum ben. Kendinize iyi bakın. Hoş geldiniz. Geldiğiniz için teşekkür ederim.